Yeri geldiğinde Suriye ile şu kadar kilometre sınırımız var. Suriye ile tarihsel bağlarımız var. Suriye ile toplumsal bağlarımız var. Suriyeliler bizim kardeşimiz demiyor musunuz? Diyorsunuz. E şimdi en fazla siz Colani ile oturuyordunuz, kalkıyordunuz. Ya arayıp demediniz mi? Bu nedir ya? Bu katliama niye yol veriyorsun diye söylemediniz mi? Bakın, Türkiye katliamı inkar etti. Terör olayı dedi, provokasyon dedi. Ardından Suriye geçici yönetiminin Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki evet, bu katliamı biz de tasvip etmiyoruz. Her ne kadar dost güçlerimiz olsa da bu katliamı yapanlar hakkında komisyon kurduk, yakalayacağız ve yargılayacağız. E ne oldu? Siz Suriye'de Suriye'dekiler adına, Suriye yönetimi adına katliamı aklamaya çalışırken Suriye yönetimi katliamı kabul etti ve ben komisyon kurup araştıracağım, gerekeni yapacağım diye kamuoyuna açıklama yaptı. Ne oldu peki provokasyon? Ne oldu dış güçler? Ne oldu diğer bütün argümanlar? Hepsi havada kaldı. Ya yazık değil mi? Milyonlarca Alevi yaşıyor bu ülkede ve üstelik de güvercin tedirginliğinde. Yarın 12 Mart Gazi katliamının yıl dönümü. Sivas'ı, Çorum'u, Malatya'yı yaşamış bir inancın mensuplarıyız. Biz ne zaman bu coğrafyada, bu ülkede korkmadan, kapımıza 5 tane kilit vurmadan, bir yere gittiğimizde, bir mahalleye taşındığımızda Alevi olduğumuzu gizleme ihtiyacı duymadan ne zaman yaşayacağız? Yaşayabilir miyiz bütün bu gerekçeler nedeniyle, bütün bu yaklaşımlar nedeniyle? Hala 21. yüzyılın Türkiye'sinde bile kapısına çarpı işareti konulan, okula gittiğinde zorunlu din dersinde asimile edilen, cemevi ibadethane olarak kabul edilmeyen, sistematik olarak nefret suçlarının muhatabı olmak zorunda kalan bir inancın mensuplarıyız. Binlerce defa kırıldık, binlerce defa kılıçtan geçtik. Buradan bütün Orta Doğu'nun dört bir yanına, Türkmeninden, Kürdünden, Arap Alevisine, Roman Alevisine kadar sadece ve sadece Alevi olduğumuz için, sadece farklı bir inanca mensup olduğumuz için. Peki bu ülkedeki diğer egemen olan bütün başkalarının hakkı için ne zaman sokağa çıkacak? Siz sizden olmayanların yaşam hakkı için ne zaman elinizi masaya vuracaksınız? Ne zaman söz söyleyeceksiniz? Ne zaman harekete geçeceksiniz? Örneğin illahi Müslümanlık paydasında kardeş mi olmamız lazım? Hristiyan olunca katlimiz vacip mi? Ezidi olunca katlimiz vacip mi? Başka bir inanca girdiğimizde, inançtan olduğumuzda katlimiz vacip mi? Dışınızdaki her şeyi yok edilmesi gereken, öldürülmesi gerekenler olarak kodlayabilir.